Yapacağız arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Bunları bir deneyeceğiz. Şimdi normalde oynamamı istemiş. Normal. Normal. Tamam. Slender'ını falan açık. Slender'ını klonlayamıyoruz. Slender'ını klonlama yoktu değil mi? Yoktu herhalde. Şimdi şu hile yerini de getirelim. Şimdi iki taraflı yapacağız. Şu şekilde yapacağız. İlk önce herkesin bahsetmiş olduğu şu karşı taraftaki Granny olayını mı yapsak yoksa direkt oyuna mı başlasak? Direkt oyunu da yapabiliriz ya. Direkt oyunu oynayalım. En sonda size o olayı da göstermek isteyeceğim. Göstermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar buradan God mode'u açıyoruz. Bahçeye çıkacağız. Bahçede o bizim görevi yapmaya çalışacağız. İki tane Granny ve iki tane de Dede ile birlikte normal versiyon oyunu bitirmeye çalışacağız. Şöyle hemen bahçeye çıkalım. Hadi bakalım. Şuradan bahçeye çıkacağız. Gidelim. Hadi bakalım. Şuradan dışarı çıkalım. Buradan açalım. Bahçeden başlayalım. Şu an beni zaten öldüremiyorlar. Oyunu da bahçeden başlatıp normal versiyonda şey yapacağız. Hadi bakalım. Şöyle. Ama dur Slendrina. 2 dakika dur da şurada bir işlemimizi yapalım. Şimdi görevimizi yapalım. Birer tane oluşturacağım. Zaten orijinalleri dolanıyor şu anda evin etrafında. Grandpa Settings'ten bir tane oluşturduk. Granny Settings'ten bir tane de oluşturduk. Tamam. Şimdi oyunun içinde iki tane Granny, iki tane dede var. Var arkadaşlar, dolanıyor. İki tane şu an ikişer tane eleman var. Bu şekilde oyunu bitireceğiz. Şu anda bana saldıramıyorlar ama artık bundan sonra şu God modu off yapıyorum ve bundan sonra artık bana saldırabiliyorlar. Hadi bakalım. Oyunumuz başladı. Bahçeden başlattık arkadaşlar. Bakalım normalde oyunu bitirebilecek miyiz? Hadi. Allah Slendrina gir. Allah o kilidi tutulan yerde. Ulan burada görebiliyor muydu beni? Yani burada beni görebiliyor ama yakalayamıyor. Görebiliyor ya, şey yapamıyor. Tamam. Okey. Bu da okey. Bunu da hallettik. Ama halletmemişiz. Ya Granny reis bir git artık. Biri gidiyor biri geliyor ya. İki tane Granny dolanıyor zaten evde. İkisini aynı anda görmedik bu arada. Dede sesler geliyor. Ayak sesleri geliyor da. Neyin ne olduğu belirsiz şu an. Bekleyelim bakalım. Bu arada arkadaş bir gitsin. Gitti herhalde. Kütüğü almam lazım. Oha.
O nasıl kapan lan? Abi biri gidiyor biri geliyor ama olmaz. Benim yukarı çıkmam gerekiyor. Adam kapağını duvara doğru açmış ya. Hadi bakalım. Şuradan geçebilir miyim artık? İzin verirsin. Ha, dede geliyor. Oha, iki tane dede. İkisi aynı anda mı uyumaya gidiyor? Hayır. Tamam, iki tane karakter olduğunu şu anda orada görmüş oldunuz değil mi? İkisi birlikte. Ya ikisi aynı anda uyumaya karar verse ne oluyor acaba? O da bir enteresanmış. O da bir garip bir şey. Tamam gitti. Oğlum Granny'ler aşağı iniyor, dedeler yukarı çıkıyor. Oğlum biz nasıl çıkacağız yukarı? Biri bitiyor, biri geliyor. Ya bak ama yeter. Aa, oğlum yeter mi? Oğlum biri bitiyor, biri geliyor ya. Böyle bir şey var mı? Ha, dede de geldi. Ha, tüm sülale geldi buraya. Maşallah maşallah. Ah, maşallah herkes burada. Parti mi var kanka? İki tane Granny, iki tane dedeyle burada şu anda parti yapıyoruz arkadaşlar. Aman Allah'ım aman Allah'ım. Aman bak yine. Lan yani ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Gerçekten böyle bir şey görmedim. Yine challenge'larınız için yorumlara görevlerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu görev birazcık zor ama dediğim gibi yapmaya çalışıyoruz. Elimizden gelen. Şu an az ölmedik. Ölmedik de 500 tane insan aynı anda.
Aha, oraya da kapan koyuyor. Herkes kapan koyuyor. Bu ne abi ya? Böyle bir şey var mı ya? Baksana her yeri kapan koymuş.
Oradan nasıl geçeceğiz? Geçemeyeceğiz. Dede yakalanabiliyor muydu?
Kapana yakalanmıyor. Evet, biz yukarı çıkamıyoruz. Bizim bunları silah alıp bir şekilde öldürmemiz lazım. Ya öldüreceğiz ya da bahçede fake atıp böyle ikisini aynı anda ortada döndürüp yukarı doğru çıkmamız gerekecek. Başka hiçbir yolu yok. Başka hiçbir yolu yok. Ya öyle yapacağız ya da başka yolu yok. Ama eğer kapan olur oraya ben geçemem ki oradan. İmkansız. Şu kapanın yok olması lazım. Adam double kapan koymuş oraya ya. Hayatta geçemem. Kesinlikle yakalanırım oraya. Bir aralık bulmamız lazım. Yukarı çıkarsak kolay zaten. Yukarıdan kütüğü alacağız. Aşağı ineceğiz. Kulübenin anahtarını alacağız. Oradan oradan devam edeceğiz. Ama işte yapamıyoruz ki. Adam kapan koyuyor. Biri yani nöbetleşe şey tutuyorlar. Koridoru tutuyorlar. Bak şimdi Granny geldi. Granny gidiyor, dede geliyor. Dede gidiyor, Granny geri geliyor. Nöbetleşe şey yapıyorlar burada. Şu anda Granny yan odada. Burada bayağı kaldık ya. İlerleyemiyoruz. Aşağı mı insek? Aşağı da inebiliriz. Dedenin silahını alınca. İşte o tarafa gidemiyorum ki. Ay oraya o tarafa gidebilsem zaten okey. Koridorun öbür tarafına gidemiyorum. İzin vermiyorlar. Bak gidecek bu yine kapan bırakacak. Düşünelim. Taktik yapmamız lazım. Buna böyle taktik yapmamız lazım. Nasıl yapacağız? Şöyle yapalım. Gitti yine kapan bıraktı. Yukarıdan şu an dede iniyor. Dede buraya gelirse.
Aman Allah. Abi bir kere Allah ama ölecektik, o da şimdiye denk geldi ya. İnanılmaz ya. O bir kere ölecektik, şimdi geldi. Geçmiş olsun. Day 2. Evet. Şimdi. Oğlum ya Slender'ına çıkacağın zamanı ya. Ay namazına ay oğlum. Gerçekten ya. Timing'e bak ya. Tam önümü at lan. Reklam. Aa, Bodrum'dan başladık. İyi, daha avantajlı. Ben zaten Bodrum'a gelmeye çalışıyordum arkadaşlar. Güzel oldu. Bodrum'a gel. Bodrum'dayız. Şöyle yapalım. Şimdi bu Teddy'yi alırsam dediğim gibi deneyeyim mi? Kaç? Öyle parti parti alıp şey yapabiliriz. Parti. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Ne haber? Başaramadık. Ne haber? Başaramadık. O kadar saçma yere öldük ki. Böyle bir şey yok ya. Gerçekten böyle bir şey yok. Çok saçma yere gittik ya. İnanılmaz ki ya. You are dead. You are dead. Bak. You are dead. Bak yine artistik gözlüğünde taktı. Dead. Bak yine artistik gözlüğünde taktı.